Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oturduğunuz yerden internetten nasıl para kazanılırın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar geçen bölüm ne göstermiştim? Kısaca bir özetleyeyim. Coin Farm göstermiştim. Bugün sizlere gerçekten yine internetten para kazanabileceğiniz bir yöntem göstereceğim. Google'a girdiğimiz zaman arkadaşlar hemen e, arama kısmına tekrardan hatta şöyle bir yenileyelim. YouTube kazan yazıyoruz arkadaşlar. YouTube kazan yazdığımız zaman ilk çıkan şeye tıklıyoruz. Sekme. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar buradan giriş yap buton var arkadaşlar. Ee, buradan giriş yapa tıklıyorum. Tabi eğer sizin e, aboneliğiniz yoksa buradan arkadaşlar kayıt olabilirsiniz. Hiçbir şekilde ücret ödemiyorsunuz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Kesinlikle ücretsiz. <clears throat> Zaten buradan toplam kaç üye olduğunu, toplam etkinlikleri ve toplam yapılan e, ödemeyi görebiliyorsunuz. YouTube etkinlikleri, Instagram etkinlikleri, diğer sosyal medya ve bahis oyunları da bunun içinde mevcut. Nasıl kullanılır isterseniz videonuzda izleyebilirsiniz ama ben size bugün bunu anlatacağım. Giriş yap butonuna tıkladığım zaman arkadaşlar ben buradan kullanıcı adımı giriyorum. Şifremi de şöyle giriyorum. Evet. Ben şu an girmiş bulunmaktayım. Şimdi e, bugün toplam, şu an toplam seksen iki kullanıcı varmış. Tamam. Burada arkadaşlar görevler var. Görevlere tıkladığınız zaman iki tane görev var burada bakın. Mesela benim üçtü, ben bir tanesini yaptım. Telegram grubuna katıl. Ben bunu yapmışım. Kaydol. E, kazan görevi artı on sekiz yazıyor arkadaşlar. Site yani. Buradan da tanıtım videomuz çek, açıklamayı oku yazıyor arkadaşlar. Ee, ben buna takılı kalmayacağım. Burada görevler de var arkadaşlar. Onları görebilirsiniz. Buradan eğer e, V I P satın alabilirsiniz mesela. V I P üyelik var burada. Maksimum yani V I P iken elli tıklama başına maliyeti elli. iki bin beş yüz puana kadar günlük bonus. Ee, ülke ve cinsiyeti ve ülkeyi değiştir beş defa. Sayfa eklemek için gerekli tıklama gerekli değilmiş. Bunda on tıklama yapmak gerekiyormuş. İçerik ekleme ve türü e, kolay. PubSurf kolay, tamam. Puan satın alma limiti bir iken bunda üçmüş. Günlük e, tıklama limiti limitsiz oluyormuş arkadaşlar burada. Banner ekleyebiliyoruz. Hmm, ülke ve cinsiyete dayalı tıklamalar, içerikleri önce gösterme, web sitesinde reklamları gizleme, hızlı yardım, küçük bir ücret ödeyin. Şimdi buradan Bir gün üç lira arkadaşlar. yedi gün on beş lira. on beş gün otuz lira. otuz gün elli lira. Evet, fiyatlarımız bu şekilde. Puan satın alı tıkladığımız zaman da arkadaşlar dört bin puan dört lira yirmi beş kuruş. dokuz bin puan sekiz lira yirmi beş kuruş. Fark ettiniz mi? Puanlar gerçekten çok ucuz arkadaşlar. Yani puanlar gerçekten çok ucuz. E, gerek V I P, günlük V I P olsun, gerekse puanlar olsun, gerçekten çok ucuz. Şimdi diyeceksin ki ben buradan nasıl para kazanacağım, nasıl çekeceğim, e, nasıl puan toplayacağım? Bunda puan var arkadaşlar. Bunu da burada söyleyeyim. Zaten burada bugünkü etkinlik on dokuz diyor. Üyelik türü benim ücretsiz. YouTube abone var. YouTube e, bu kanallara abone olarak arkadaşlar, abone ol tıkladığımız zaman abone olarak buradan e, puan kazanabilirsiniz. Zaten burada abone olduğunuz zaman yirmi dört puan veriyormuş, gösteriyor. YouTube abone, izlemeli abone var arkadaşlar. Bu da yetmiş dört puan kazandırıyor yani. E, iki katından fazla yani yirmi dört yirmi dört iki katından fazla. YouTube abone, izleme artı beğen, e, artı izleme, izleme artı beğen artı abone bu arkadaşlar. Bunda da doksan dokuz puan alıyormuşsunuz. YouTube izledikçe kazan var. Bunu da yapabilirsiniz, sekiz puan. Bunun puan düşük. YouTube izlenme var. Videoları izleyebilirsiniz, yirmi dört puan. Otomatik surf var. Bilgisayarı sadece açık tutmanız yeterli. Ee, YouTube beğeni var. Buradan e, beğeni kasabilirsiniz. Videoyu, video beğenebilmek için kanalınızı eklemelisiniz diyor arkadaşlar. Buradan YouTube kullanıcı adınızı yazabilirsiniz. Bu ne? Farklı bir şey bu. <laughs> Buradan yorum diyorsunuz arkadaşlar ve e, yorumda yapabilirsiniz buradan. on beş saniye. Yani yorum yaptıktan sonra bir üç saniye bekleyin arkadaşlar. Ondan sonra kapat-, kapatabilirsiniz. Burada Instagram var, görüyorsunuz. Ee, diğer puan kazan, link kısalt, web site, surf, at yarışı, iddia ve sayısal loto gibi çok geniş bir e, kapasiteye sahip bir site. Ben gerçekten çok seviyorum. Şimdi amacımız bizim burada para yükleme. Puanları paraya çevir. Ben tabii şu an az, e, ben normalde üç bin yapmıştım. iki gündür uğraşmıyorum. E, o yüzden yedi yüze düşmüş. Şimdi ben de buradan e, dönüştürmüştüm bir, bir sefer. Buraya ne yazıyoruz arkadaşlar? Paramızı yedi yüz seksen altı diyoruz. sıfır lira on üç kuruş. Eğer sizin e, burada üç, on, yüz bin, üç bin lira olursa sıfır lira, sıfır lira beş kuruş. Eğer otuz, otuz bin yaparsanız beş lira. üç bin puana ne kadar demişti? sıfır virgül beş. Ben denemek için arkadaşlar e, çekmiştim. Gerçekten de geliyor. Sonra nasıl yapabiliyorsunuz arkadaşlar? Hemen bunu da söyleyeyim. Mesela buraya otuz bin biriktirdiniz diyelim ve beş lira ediyormuş. Veya e, yüz bin biriktirelim. yüz, on, yüz bin, on altı, on altı lira ediyormuş arkadaşlar. yüz bin puan. Diyelim ki bunları yaptınız. Buraya kaydet diyorsunuz. Ve burada hesap bakiyeniz elli kuruştan, benim elli kuruş varmış bakın arkadaşlar. elli kuruştan on altı on yedi liraya çıktı veya on sekiz liraya çıktı diyelim. Buradan da banner ekleyebiliyorsunuz. Banner'ın ne olduğunu birazdan söyleyeceğim size. Bakiye ekle kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar buradan da bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz zaten. Papara yirmi dört saat içinde tutar, ödeme şekli falan filan. Şimdi para çekme diyoruz buradan. Bankayı seçiyoruz. Papara var maalesef sadece. Papara hesabınız varsa zaten Papara'dan da e, İninal'e veya birçok karta e, aktarması çok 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 kolay. Ne yazıyoruz buraya? on altı mesela, pardon arkadaşlar. Mesela on altı yazıyoruz buraya. İsim, soy isim, pat pat pat, Talha Ekren, I B A N numarası, Papara numarası veya I B A N'ı yazıp kaydediyoruz. Hesabımıza beş T L para varken çekebilirsiniz. Talebinizden sonra üç gün, üç iş günü içerisinde hesabınıza aktarılır arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani bizim otuz bin puan toplamamız gerek. otuz bin puan topladıktan sonra ne yapıyoruz? E, bunu çekebiliyoruz. Ben uğraşamam diyorsanız arkadaşlar buradan kaç puan alabilirsiniz? otuz bin dedik. Bunu alabilirsiniz. altmış üç lira. otuz bin dedik. otuz bin dedik. otuz dört liraya var. Hatta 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 bunu alabilirsiniz on yedi liraya arkadaşlar. Biraz da biraz da kendiniz uğraş vererek arkadaşlar bunu yapabilirsiniz. Bunu arttırabilirsiniz ve siz de beş liranızı rahatlıkla çekebilirsiniz. Ha tabii bu beş lirayı kurtarmıyor. Yani on yedi lira veriyorsun, beş lira geri alıyorsun. Yani siz de bilirsiniz ki nasıl saçmalık bu. Ee, öyle ama yani başka bir şey için kasmak için mesela burada Instagram var arkadaşlar. Bunları için kasmak istiyorsanız Instagram için tavsiye ederim. Bakın buradan kasmak istiyorsanız e, yüklemelisiniz bence. Çünkü hiç kolay puan kazanılmıyor. Bunu da buradan hatırlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, e, bu siteyi size tanıtmak istedim. Gerçekten güzel. Ha bu arada para çekmedikten sonra buradan dekont tıklıyorsunuz. Evet. Toplam ödemeler falan filan, dekont tıklıyorsunuz burada arkadaşlar. Tabii e, siz diğerlerinin dekontlarını göremiyorsunuz. Herkesin dekontunu. Mesela buradan var dekontlar. Ödeme kanıtları daha doğrusu bunlar. Şimdi banner ekle dediğimizde, banner ekle dediğimizde arkadaşlar buradan sitenizin reklamını verebiliyorsunuz. Çok güzel bir şey. Ee, banner seç diyorsunuz buradan. Buradan e, herhangi bir resim seçiyorsunuz. Ve buradan arkadaşlar banner ne demekmiş zaten? Banner reklam demek arkadaşlar.
Evet, e, banner reklam ve tanıtım amaçlı hazırlanan web site. Buradan boyutu var zaten, ikisinden birisini seçebilirsiniz. Günlük on beş günde arkadaşlar e, sizden kırk lira çekiliyor. on beş gün sizin bu reklamınız yapılıyor. E, mesela diyelim ki YouTube kanalınızı koydunuz. YouTube kanalınız on beş gün içinde tanıtılıyor. bin aboneye ulaşıyorsunuz ve sizden kırk lira oluyor. Aynı şekilde bir blog siteniz olabilir. Aynı şekilde bir ticaret siteniz olabilir. Aynı şekilde bir Instagram siteniz olabilir. Herhangi bir site, herhangi bir mecra da olabilir arkadaşlar. Ee, takipçi kasabilirsiniz. Veyahut izlenme de kasabilirsiniz. O e, tamamen e, şeyin gelenin şeyin e, isteğine kalmış arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Sadece size YouTube kanalınız varsa abone olup da çıkabilir. E, videonuzu çok sevdiyse hem abone hem like hem de yorum da atabilir. Yani e, ben YouTube değil de e, çok isterseniz YouTube'da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu burada söylüyorum. Eğer e, siteleriniz var ise bunlarda kullanın. Örnek blog siteniz, örnek alışveriş siteniz. Yani birçok e, insanı buradan faydalandırabilirsiniz ki siz de faydalanabilirsiniz. Yani biliyorsunuz o sitelerden de para kazanılıyor. Bunu çoğu kez çoğu kez açıkladım. Arkadaşlar sağ üstte çıkan videolarımı izlemeyi unutmayın. Ee, oynatma listesi yaptım. Orada eğitimler var, bilgilendirici videolar, incelemeler var arkadaşlar ki zaten attığım ilk videolardan bile bana yorumlar geliyor. Ben bugün e, Ayırtay'ı çekecektim arkadaşlar. Maalesef ki e, oradan müsait olmamdan çekemedim. E, yarın Ayırtay's videosu gelebilir. Bugün yine bunu çekmek istedim. Birçok arkadaşımız e, uğraş verip para kazanabilir. Gerçekten para kazanabilir arkadaşlar. Bu zor bir şey değil ama dediğim gibi eğer burada reklam vermek istiyorsanız kırk lirayı burada on beş gün içerisinde kırk lira bence güzel bir şey on beş gün için ki e, izleyici veya abone veya gelen insan sayısı gerçekten de fazla oluyor. Bunu burada söylemekte fayda var. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda, bir dahaki, bir dahaki bilgilendirici, bir dahaki inceleme videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok mu çok iyi bakın. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve isterseniz de yorum atmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar bu arada bir K'da çekiliş var.